Ben Seyit Muhammed Yetik, yirmi beş yaşındayım. Doğma büyüme Ankaralıyım. Aday Din Görevlileri Mesleki Eğitim Programı'nda eğitim görmekteyim. İmam Hatip Lisesi'ni açıktan okudum. Bu süreçte başkanlığımıza bağlı Kur'an kursunda hafızlığımı tamamladım. Hafızlık sürecinde ara ara vakit namazlarını kıldırdım. Ee, Cuma ve teravih namazı kıldırdığım da oluyordu. Şu anda ise Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi İlahiyat Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Başlamadan önce bu eğitimin gerekliliği konusunda tereddütlerimiz vardı. Ee, ancak süreç içinde zihnimizdeki tüm sorular cevaplarını buldu. Ee, dini ilimlere dair bugüne kadar gördüklerimizin üzerine daha fazlasını ekleyip bunları bir de uygulamalı derslerimizle pekiştirmek bizim için meslek öncesinde çok değerli bir kazanım oldu. Ee, bizi ciddi manada mesleğe hazırladı ve bize büyük bir özgüven kazandırdı. Artık sahada nelerle karşılaşacağımızı bilerek mesleğimizi icra edeceğimiz günleri heyecanla bekliyoruz. Burada Kur'an-ı Kerim adı altında almış olduğumuz derslerle beraber akıcılık kazandık, okuyuş usullerini kavradık, tecvid ilminde temelden daha detaylı bir şekilde öğrendik. Nikahtan cenaze işlemlerine kadar sosyal hayatta karşılaşacağımız her türlü durumda ne yapmamız gerektiğini uygulamalı olarak öğrendik. Bu şekilde öğrenmek bu bilgilerin zihnimizde daha sağlam ve daha kalıcı bir yer almasını sağladı. Musiki alanında beş temel makamın temelini atıp bu konuda büyük ilerleme kat ettik. Mesleğe başlamadan önce başkanlığımızın işleyişini öğrenmiş olduk. Bu sürecin en başından itibaren emeğini ve vaktini bizden esirgemeyen bütün hocalarıma çok teşekkür ederim. Hepsinden Allah razı olsun. Çok faydalı ve gerekli olduğunu düşündüğüm bir eğitim alacaksınız. Açılış konferansında Sayın Diyanet İşleri Başkanımızın bizlere tavsiyesini ben de akademimize katılacak sizlere iletmek istiyorum. Ee, hocalarımızdan en üst düzeyde faydalanmaya çalışın. Bu süreci dolu dolu geçirmeye bakın. Çünkü sekiz ay göz açıp kapayıncaya kadar geçecek.